Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta beğeni hilesini göstereceğim. İlk önce verdiğim siteye giriyorsunuz. Begen.com Bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Açılsa Begen.com giriyoruz arkadaşlar. <clears throat> 19 kişi takip ediyormuş. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar 290 kişi beğendirdim. Tabii ki bu site sayesinde ben bu siteye gireyim, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Açılmadı nedense. Ha. Arkadaşlar ben bir çıkış yapayım. Çünkü size göstermek için yapıyorum arkadaşlar bunları. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Onu da dediği gibi. Lütfen 5 saniye bekleyiniz. Şuraya bir kere tıklayın arkadaşlar. Sonra reklamı geçi tıklayın. Kopyala yapın. Burayı kapatın arkadaşlar. CTRL V yapın. Girişe tıklayın. Gördüğünüz gibi onaylandı. Giriş yap diyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 290 kişi. Şunu bir kopyalayayım. Önceden beğendirmiştim. Gerçekten bir virüsüz bir program. Gördüğünüz gibi 290 gelir o. Siz de öyle dolaşırsınız ama gördüğünüz gibi 291 falan gelir. Arkadaşlar ama ben videoyu durdurmak istiyorum ama istemiyorum bir yandan. Bazıları diyecek sen yalan atıyorsun falan filan diyecek. Hiç uğraşamam onlarla arkadaşlar. Hiç uğraşamam. Hiç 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 hiç. O yüzden maalesef bekleteceğim sizi.
Dondu. Video kasıyor ya. 297 kişi. Evet arkadaşlar, bu işlemi tekrar tekrar yaparak YouTube Facebook'ta siz de popüler olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi like'lar.